Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi. Şu an açılmasını bekliyorum. Açıldı. Hey, benim skinim o değil ki. Yükle benim skinimi. Evet. Bunu yapmam. Bugün sizinle beraber yine ne oynayacağız sizce? Skywars. Bugün sizinle beraber Skywars oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız yani. Bilmiyorum. Tabletten oynadığım için geçen sefer biliyorsunuz Oğuz'la oynamaya çalışmıştık. Bugün de tek başıma oynayacağım. Treasure Wars var, Survival Games, Just Build, Hide and Seek. Ben Skywars'a gireceğim. Solos. Oo. Barekü'yü seçeceğim. Chest var şurada. Gideceğim. Hemen altın takımı. Yes. Altın var bir sürü. Yes. Yok. Göz. Gözmüş. Bu da göz. Yes. <clears throat> Hiçbir şey vermedi. Bari ok ver. Altın elma.
Ne alacağım? Seni takacağım. Seni çıkaracağım. Seni alacağım. Seni alacağım. Seni şöyle yapacağım. Aynen ya, böyle iyi. Bir de kartopunu alacağım. İlk başta bir altın elmamızı yiyelim. Ay. Bakın ekstra canım oldu. Bir tane daha okumuz oldu. O da güzel. Ne geldi? Oo! Buna bakın. Kalkanım var. Bir dakika, ben hemen sesini kısayım. Yes! Şey kılıç geldi arkadaşlar. Ah! Uf, oklar. Altın. Ben bunları kazarak kaza elde etmeye çalışıyorum da. Bana mesaj geldi, bir dakika. Botlar. Zaten sesi de duymuşsunuzdur. Yes, TNT. Gel, kaçtım. Ya yine saçma. Saçımsı sapanımsı bir tane kılıç. Yes. Ne geldi ya bana? Of. Bunu koyarım ben. Aynen. Bacaklarım. Artık full demir setim var. Kırılırsa diye. Kırılırsa diye. Oba park. Adam göremiyorum. Seni kırmam. Hiç çıkmadı. Ne kırmak istiyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Oklar. Oklar. Ateş topu geldi aşağı düşmesi. Oklar. Oklar ya. Lazım olacak çünkü.
Oo, işimize yarar. Ben şöyle alayım bunları. Bir dakika, ben hemen bir setimi düzenleyeyim. Ana bir dakika. Kırılırsa diye iki tane kalsın da bu ne? Bu da direkt boombox. Şimdi gereksiz olan ekstradan olan bir şey yok. İyi ya. Ne? Bunu ben koyarım. Sadece bir tane boombox'um olsun. Bu zehirliyor. Çok fazla boombox. Bakın. Sadece 3 tane takım kaldı. Gördüğünüz gibi şunları alalım. Zümrütü kıracağım. <gasps> Yes! Seni almak istiyorum ben. Aynen. Tam artık savaşmaya hazırım. Ama çok noob'um. Savaşmaya hazırım da adam göremiyorum. Yes, çok güzel. Ah, ah, ah. Hiçbir şey çıkmadı. Ha, lapis lazuli'den şeyler çıkıyormuş, tamam. Ne çıktı acaba? Top taş çıktı. Yok. <gasps> Elmas. Yes, sandık. O kadar beklediğim sandıktan hiçbir şey çıkmaması. Ah! Hayır! Adamlar yerimi buldu. Neyse, pusarak üçüncü olduk. Bakalım ikinci round ne yapacağız? Benim chat'i kapatmam lazım.
Başladık şu an. Gördüğünüz gibi yanında iki tane chest var. Ben ilk başta şuna gideceğim. Oo güzel. Of, çok güzel şeyler çıktı. Ben bir setimi giyineceğim. Dur, hayır. Şimdi diğerine gidelim. Oh! Hayır, baltayla değil tabii ki de. Elmas kılıç. Zümrüt de iyidir. Bu neydi? Bu ne? Tahta kılıç. <laughs> Niye? Neyse, en azından elmas kılıcım var. Ama bu da şey, büyülü. O da iyidir. Crafting table. Bunu kullanamıyorum. Harbiden kullanamıyorum. Ya benim olduğum adı bereketli çıktı. Onu seviniyorum. Hadi bismillah. Oklar. Hadi lütfen kitap. Kask. Yok, o kaskın yanında bir şey çıkmaz. Bakalım ne var. Bir tane daha altın. Ya. Ter. Ben bunu aldım mı? Galiba aldım. Anlamışım. Hiçbir şey çıkmadı. Ana! Hay. Buraya gitmem lazım. Ölürüm diye korkuyorum. Aa! <gasps> Yes, pantolon. Elmas hem de. Ama ben giyinmeyi unuttum. Ne oluyor ya? Ender gözü. Senin yerine koyacağım. Okum var mı benim? Yok. Yok, yayın var mı? Yok işte, o yüzden. Seni alacağım. Senin yerine de bu neymiş? <gasps> Bunu bilmiyordum. Geliyor Ender incisinin efsane atıcısı. Attım. Yes. Başka bir odaya gittim ve başka bir odada da mı güzel bir şey olmaz? Elması gördüm, gaza geldim, gideyim dedim. Dedim ki gaza geldiğime değmedi ha. Şunu kıralım. Burada bir sürü lapis lazuli varmış. Şundan da jort mu? Evet. Keşke oraya gitmeyin. Vallahi ya. Keşke bu adam. Çok iyi. Kaçıyor. Aa! Bir dakika, bu self destruct. Ah, bunu koymayacağım. Buraya koyabiliyor muyum? Niye koyamıyorum? Geliyorum çocuğum. Ortadaki chest'i almaya gidiyormuş. İki kişi kaldık. Ve o adamla. Arkadaşlar iki kişi kaldık. O adamın yanıma gelmesini bekliyorum. Gel hadi. Geliyor. Kardeşim odayı ben lootladım.
Gel lan. Gelmiyor. Keşke Ender İnci'mi oraya atmasaydım. Aşağı atla. Yes. Neredesin lan? Korkak ya. Bu taraf. Neyse arkadaşlar. Ben de Mystery Chest'i alırım o zaman. Yes. Aldım Mystery Chest'i. Haha. Bu ne? Deneyelim. Haydi bismillah. Ah ah ah, bunu bilmiyordum. Hihi. Atamıyorum. Ya kardeşim. Adamsan gel. Gıcık oldum ya. Şimdi adam bana bir tek atarmış. Adamın galiba çok kötü loot'u var. Kaçma. Abi adam nasıl orayı? Ha, seni buldum. Yay! Kazandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk kill'imi aldım. Son kill'i ben aldım. Hiç ölmedim. Mystery Chest'i de ben açtım. Yay!
Gördüğünüz gibi biz Skywars'ta win aldık hele şükür. Oğuz da ben normalde video çekecektim. Oğuz da win aldı. Yes. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla Skywars videosu gelmesini istiyorsanız kanala like atıp <laughs> kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.